Hı. Hadi bakalım. Hop. Mirza.
Ben alırım dedem.
Hadi bakalım. Daha var burada, alabilirsiniz. Tamam mı? Aa. Afiyet olsun.
Ayşe hep çöpsüz üzümüm derdi. Şimdi böyle birdenbire bir dedesi olduğunu öğrenince ben çok şaşırdım Şahin Bey. Herhalde varlığından haberiniz yoktu değil mi? Yani bunca yıldır hayatında olmadığınıza göre.
Bakın pancar yememişsiniz hiç. Bu Adana'daki gibi pancarı dünyanın hiçbir yerinde bulamazsınız Vediye Hanım. Buyurun. Bol bol alın. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ayşe.
Yok, teşekkürler. Vediye abla. Elif anneme çok benziyor.
Öyle mi?
Bakmaya doyamıyorum.
Beğendin mi aslan parçası?
Beğendim, elinize sağlık.
Daha geliyor, arkada var daha. Çok var. Hı hı. Güzel olmuş bak.
Ne oldu Zeytin? Niye sallanıyorsun sen? Hı, tamam dur ben şimdi seni götürürüm. Ayşe'cim lavabo ne tarafta?
Ben götüreyim hemen.
Ee, yok ben götürürüm. <laughs>
Bir sıkıntısı mı var?
Ya şimdi yemekteyiz de ama... E, küçük tuvaletini yaparken biraz yanma yaşıyor da e, doktor evet <laughs> sünnet olursa geçer dedi. Ama işte bu aralar böyle bir fırsatını bulup yaptıramadık. Yaptıracağız.
Ben paşamın sünnet düğününü yaparım. Etrafına birkaç arkadaş da alırız. Düğün, dernek, böylece erkekliğe adım atarsınız. Ne dersin? Hı? Ne dersiniz Vediye Hanım? Hem biz de bir hayır işlemiş oluruz.
Dedeni pek çözemedim vallahi. Yani böyle iyi birine benziyor gibi ama yine de hani bu kadar yıl, bu yaşına kadar seni arayıp sormaması bilemedim.
Babamı suçluyor. Ona göre babam dedeme karşı doldurmuş beni. Annemin ona yazdığı son mektubu verdi bana. Annem resmen beni dedeme emanet etmiş. Çok şaşırdım. Yani bir yanım baban asla yalan söylemez diyor. Ama bir yandan da mektuba bakıyorum. Annemle dedemin fotoğraflarına bakıyorum. Bilmiyorum Vediye abla. Ama burada olmak bana çok iyi geldi. Şuna bak. Annemin tokası. Annemin hırkası. Annem burada. Annem bu hırkanın içinde.
Bu tokanın tuttuğu saçların altında annemin yüzü gizli. Bu odaya her girdiğimde sanki annemden bir parça daha da bulmuş gibi hissediyorum kendimi. Annemin yüzü canlanıyor gözümün önünde. Çok mutlu oluyorum.
Canım benim, ben seni çok iyi anlıyorum tabii. Yani burada annen, orada konakta sevdiğin adam. Nasıl olacak peki?
Bilmiyorum. Bir yandan geleceğimi, ömrümü adadığım, kalbimi adadığım Ferit. Bir yanda da geçmişim. Annem, köklerim. Kafam çok karışık.
Evet ama böyle sürekli geçmişimize bakarak bir arpa boyu bile yol alamayız güzelim. Yani senin önüne, geleceğine bakman lazım, değil mi?
Ferit'i bir kadınla gördüm.
Bir arkadaşı falandır kızım. Ferit hayatta öyle bir şey yapmaz. Onun aklı fikri sen de bilmiyor musun?
Ama daha önce görmemiştim. Güzel bir kadındı. Alımlı, çekici, neşeli.
Bak, bence sen artık Ferit'e güven, inan ve bir an önce evine, kocanın yanına dön. Yani evlilikler, ilişkiler, sevgiler böyle sürmez, yürümez.
Belki de sevgiler böyle sınanıyordur Vediye abla. Bilmiyorum ki.
Peki sen Ferit'in yanında başka bir kadını görmeye hazır mısın? Yani bunu kaldırabilir misin? Hı?
Size meyve getirdim. Muhabbetinizi bölmüyorum değil mi?
Gelsene.
Teyzemin hırkası mı? Bir fotoğrafta görmüştüm.
Evet. Çıkarsana hırkanı. Baksana Vediye abla. Annemle ne kadar çok benziyorlar.
Evet, çok benziyorlar gerçekten.
Çok yakıştı. Kalp Yarası A T V'de.